Bu videoda görmüş olduğunuz içerik yapay zeka tarafından oluşturuldu.
Merhaba, iki yüz yılındayız. Eski kuşakla sohbet için köye geldik. Bakalım neler anlatacaklar.
Ben Berkecan. Bizim zamanımızda araba uçmazdı. Yol toz olur, teker patlardı.
Yapay zeka, hayatımızı baştan aşağı değiştirme potansiyeline sahip bir güç olarak hızla yükseliyor. Ancak bu büyüleyici teknolojinin ardında geleceğimizi derinden sarsabilecek tehdidi görebiliyor musunuz? Yeni Zelanda Milletvekili Laura McClure, yapay zeka teknolojilerinin kötüye kullanımına dikkat çekmek amacıyla cesur bir eylem gerçekleştirdi. on dört Mayıs iki bin yirmi beş tarihinde McClure, parlamentoda yapay zeka tarafından oluşturulmuş çıplak bir fotoğrafını meslektaşlarına gösterdi. Bu hareketiyle dijital şiddet ve mahremiyet ihlallerine dikkat çekmeyi amaçladı. Yapay zeka çok ikna edici sahte içerikler üretebiliyor. Deepfake videolar, sahte haberler, sahte ses kayıtları gibi içerikler gerçeklik algımızı bozacak kalitede olmaya şimdiden başladı bile. Bu olaylar sosyal medya üzerinde yanlış bilgi akışına yol açıyor ve insanları yönlendirerek olası bir kaosa sebebiyet veriyor. Yapay zeka sayesinde yüz tanıma sistemleri ve kişisel veri analizi daha güçlü hale geldi. Gizlilik artık çok kolay şekilde ihlal edilebiliyor. Yapay zeka ile ses taklidi veya görüntü sahteciliği yaparak insanlar dolandırılıyor. Yapay zekanın getirdiği riskler ne kadar büyük olursa olsun, doğru adımlar atılırsa bu tehditlerin önüne geçmek mümkün. Güçlü yasal düzenlemeler, etik ilkelerle donatılmış teknolojik tasarımlar ve toplumun bilinçlendirilmesi, yapay zekanın güvenli ve insan odaklı kullanımının anahtarıdır. Geleceği şekillendirecek bu teknolojiyi kontrol altına almak ancak işbirliği ve sorumluluk bilinciyle mümkün olabilir. Siz yapay zekanın olası tehditlerine karşı neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi belirtmeyi, videomuzu beğendiyseniz like atarak destek olmayı, abone değilseniz kanalımıza abone olarak bilimsel içeriklerimizden faydalanmayı unutmayın.